Herkese merhaba arkadaşlar. BahayoGaming kanalına hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz. Samet abiyle beraber, yani SpoenTR kanalından. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim. Sen nasılsın babacığım?
Eyvallah abi. Sanki böyle her gün ayrı ayrı video oluyormuş gibi. <laughs> Tek tek soruyoruz.
<laughs>
<laughs> Halbuki <coughs> arda arda alıyoruz.
Evet arkadaşlar, peş peşe alıyoruz, bu sırrı size verelim.
Evet. Yoksa aa, bu ne?
Adettendir. Sorulur.
Gol patlamasına bak, at.
O çok güzel bu arada ya.
2200 kredi. Çok güzel ya. Elektrikli bir de.
Evet.
Arkadaşlar başlayalım.
Yenilmeye hazır mıyız?
Abi yenilmeye hazırız diyelim ki tersi tepsin inşallah.
Evet.
Çok saygımtırak bir şey oldu ama.
Evet. Sen de top.
Dayı gel oradan. Ya! Verdim. Ben bunu yendim. Ma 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 ma. Ah be. Biraz
Ben biraz şey yaptım ya. Geriden geldim.
olur abi. <clears throat> İlk başlangıcı <clears throat> hiç fena.
Ne? Hata mı?
Ne hatası?
Hata mı?
<laughs> Helal.
Hatayı kabul etmem. Hatayı affetmez. Telafisi olmaz. Acımam abi. Adamın roket izi güzelmiş ha, pembe mi? Mor mu?
Evet. Jegili cugullu.
İşkul. Şekil peyniri. Şukul peyniri.
Ah, vuramadık adama. Eyvah.
Yapma be. Gol mü?
Evet girdi.
Evet, bir saliseyle kaçırdım topu.
Ah be. Bütçeler bana fazla geldi.
Sağlık olsun.
Allah.
Ama
Nereden geldi o yavşak?
balık balık, yemin ederim balık. Bak izle.
Bakıyorum.
Ben vurdum topu çıkarmak için gitti adama çarptı.
Öcümüzü almaya vakti.
Sıkıntı yok, daha 4 dakika var. Çocuk bile doğar bu kadar.
Heh. Derken helal be.
Neler yapayım?
Çalımlar.
Dansöz gibiyim be, dansöz.
Çalımlar falanlar filanlar.
<laughs> Bir de adamı da patlattım.
<laughs> Hak etmişti. Hak etmişti.
Hak ettik avat.
Ustum yok.
Aha. Açamadım oradan ya.
Çekil çekil çekil.
Şöyle yapayım. Eleman geldi. Fırsatçı biliyorsun az önce yaşadık. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Şöyle bir uzaklaştırdım.
Tersten mi yapacaksın abi? Yar gitme.
Tersten penaltı kullanacaktım da olmadı.
He. Aha. O ne? Lan oğlum çok hızlı.
Adam burada ya.
Evet. <laughs> Uy.
<laughs> Sana çarptım ya.
Ah! Ama heyecanlı. Ya siz ne yapıyorsunuz dayı? Gözünün yağını ikinde yok ne diyor? Gözünün yağında iki yumurta kırdıklarım. Geliyorum. Şöyle bir yapayım.
Usta gittim.
Yavşam ya. Şaşırttırdı beni.
Ya abi son anda dokundu topa ya.
Ah! Çok iyi. Hayır ya. Üstümden geçti. Taramacı. Az önce bir tarama sesi sana geldi mi abi?
Yok.
Ha bu. Mi bu geldi mi?
O geldi.
Ha. Peki bu geliyor mu?
O da geliyor.
Ha, tamam o zaman.
Ve gol de geliyor mu?
Gol de gelecekti.
Gelmedi. Gelmedi.
Ya! Ay ya!
Ya.
Ya bu adamlar hayırdır? Yeter kardeş.
Ya.
Artık bu saatten sonra kimseye tamam etmeyeceğiz dedik. Eyvah!
Neyse en azından <laughs> kaleye gitmiyor artık. Ah ofa bastım.
<laughs> Ya nasıl ya? <clears throat> Karşılama komitesi mi kurdunuz kardeşim karşıya? Bu ne böyle?
Ustum yok. Mal mal hareketler yapıyorum farkındaysan.
Aha! Sanki ben de öyleyim. Vay anasını. Helal abi.
Pezevenk seni ya.
Bak yine nereden çıktı bu çocuk? Nereden geldin lan?
Ya çık oradan, ne güzel yapıyordum ya. Yavşak. <laughs> Şöyle yapayım, uzaklaşsın. Şöyle geleyim, vurayım. Anasının gözüne gitsin. Sonra buradan böyle bir geleyim. O babasıyım, gol olsun. Gir lan. Kafayı yiyeceğim.
Direkten mi döndü o? Allah.
Direkten döndü, kafayı yiyeceğim ya. Yeter. O kadar planladığım gibi. Çok iyi abi. Geldiler. Geliyorlar. Ya şuradan sonrasını kontrol edemem mi topun? Çok ayıp oluyor. Yeniliyoruz biz abi şimdi. <laughs> Kabul etmiyorum bunu.
Son fırsat, son fırsat, son fırsat.
Bıraktım ha.
Abi.
Yavşak geldi. Adam çok şey oynadı ya, Aşin. <coughs> Bir sonraki maçta. Yes. Manifield maçı stadında.
Evet. Yenilmeye doymayan iki tane güreşçi. Pehlivan.
Ne yapacaksın abi? <coughs> Niye öyle olduysa anlamadım. Noxum yok diye galiba. Kendi kendime. Ben gaz alırım. Ondan sonra haz alırım derken gol mü?
Ben deve vuruşu yaptım, o olmadı.
Ah be. Biraz tehlikeli. Aa, kendi şeyine verdi. Gol mü?
Bak bak ters köşe.
Be?
<chuckles>
Çok güzel oldu abi. 10 numara oldu.
Ters köşe yaptım bak. Burada vuracakmış gibi yaptım.
Bakalım. He, adam döndü.
Bak bak hop.
Sonra döndü abla geldi. Selam verdi.
Kısır getirmişler.
Isır mı?
<chuckles>
<laughs> Ha ben de pardon.
Limon sıkalım. Yiyelim.
Kısırlı limon ilk defa.
Başlayalım.
Allah.
Başlayalım.
Limona kısır sıkıldığını ilk defa diyorum.
Limona kısır mı sıkılıyor?
Bilmiyorum ki.
<chuckles>
Kısır döngü. Ben limon sıkalım deyince ben dedim gerçekten sıkıyor herhalde. <coughs> Gol mü? Helal.
Hem de nasıl bir gol.
Aa, bu adamlar yine gelmişti. Hatırladım ben bunu. Kadın.
Yılmaz sen yenildiler.
Evet, kadın şeklindeydi. Herhalde 4-5 kişi böyle dönüp dönüp dolaşıyoruz.
Sen de.
Ben de mi?
Ben de ben de.
Ha.
Değil mi? Hep aynı kadro dönüp dolaşıp duruyor anasını satayım.
<laughs> Ha, ona benziyor. Öl.
Yoksa bu kurgu mu? <chuckles>
Yoksa. Hayda. Şey gördün mü Barış Burayı abi? İzliyor muydun o PUBG şeyini?
Yok. Tamam.
Adam başkasını oynatıyormuş, pardon. Oyunu başkasına oynatıp arkadan seslendirme yapıyormuş ya. Eski sevgilisi açıklıyor.
Şaka.
Vallahi ciddiyim. Ama da çok da güzel yapmış yani. Hatta tekrar tekrar video kayıtları olmadı bir daha, olmadı bir daha diyor. Ananın. Oha.
Aa.
Ya hayır. W'ye niye basmazsın Samet? Ofa niye basmıyorsun Samet?
W'ye bas. Abi off'a basacağımızda W'ye basarsak <laughs> daha bak buraya geçecek gibi duruyor. <clears throat>
Sen de takıla takıla ben de kız gibi vurmaya başladım toplara.
Olabilir. Ben de takılı sen mi? Ne? Ha, nasıl? Hayır. Hayır ya.
Olmadı ya.
Atlattı üstümden. <clears throat> Yo, ben atlayamamışım. Tamam. Neyse adamlar sevsin ya.
Sıfır sıkıntı. Adamlar sevinsin dersen adamlar bizi üzer bak sonra.
Aa, çok da şey değil ya. Aha. <laughs> Allah.
Yandık.
Böyle olmaz. İstifa ediyorum.
SpoenTR vuruşu yapamadım lan.
Pardon abi. Araba düz düş ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et. Bırakma, bırakma arkasını.
Araba düz düşseydi bir. Böyle alayım. Ya çekil önümden, ağzına vurdu. Benim arabamın aynısını almış. Hay ananın. Sıkıştığı yere bak.
Ha, vuramadım.
Vurabildin mi abi? Böyle yaptım.
Yok, arkadayım.
Tamam gidiyorum. Ananın ağzını babanın boğazını ya. Tam topun önüne gidip zıplamak nedir abi? Öğreneceğiz öğreneceğiz.
Ben attım.
<laughs>
Dayanamadım ya. Çok güzel geldi.
Dayanamadım, bütün tabağı yedim ya. O kadar güzeldi ki, tatlıydı.
Abi karıyı görünce şey doğan bozuldu ya.
<laughs> Neydi? Kezban abla mıydı? Kısır getirmiş.
Monitelle baksana.
Ha.
Avrat.
Arkadan. Neyse. İyi akşamlar. <laughs> Olay farklı yerlere gidecek.
Aa, değmedim.
Abi. <laughs> Ne yaptın?
Kale, bizim kale, bizim kale. Ya Monitelle bak. Avratsın diye bir şey demiyorum ama kaşınma ha.
<laughs> Ne? Gol mü?
Gol mü?
Aradan.
Gol.
Eyvallah abi. <clears throat> Monitella'ya senden bir mektup gönderdim abi. <laughs> Hayda onu I love you.
<laughs>
<laughs> Ya erkekse veyahut da ikisi de ise abi.
Eylemiyor. O zaman fark etmez. Sırayla.
<laughs>
Bir Moni bir ben.
Vay abi. İyiymiş. İyi değilmiş de neyse hadi görüşürüz. Aha bomboş. Moni ne yaptın Moni?
Teklifimi de yaptım ha.
36 saniyede. Biz bunları az önce 5-1 mi yemiştik ya?
5'ten aşağı yemiyorlar <laughs> maşallah.
He. 5 tane kesiyormuş anca.
Moni'ye I love you yazdım da I love you too yazmadı. O yüzden bir gol daha hak etti.
Aha. Pardon abi.
Baho dokunma Baho. Gol atacaktım Baho.
Dokunma.
Baho yaktın beni.
Pardon abi.
Devam ki.
Nosum yoktur.
Aha, ben de vuramadım.
Hayır.
Galiba yedik. Moni'ye bir gol hediyem olsun.
Oo, güzel mi şey vuruş. Moni atmadı galiba ama sanki abi. Olmaz. <clears throat> Aha havada. Havada bir daha.
<laughs>
Havada bir daha geliyor. <laughs> Düşürme lan Moni.
Bu kadar.
Moni seni sattı abi.
Evet. GG yazmış.
Gelecek pazar görüşürüz. Evet arkadaşlar, abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.